Hop, neredeyiz? Kaş Lezzetleri 6. program. Çünkü gün içerisinde bir program böyle bir hafta sürer ya, öyle yapmayacağım. Gün içerisinde nereleri çekebiliyorsam çekeceğim.
Aynen.
Kaş Lezzetleri, Kaş Mutfağı, neler yapıyoruz?
Biz falafel yapıyoruz. Falafel Orta Doğu'ya özgü bir yemek. Baharatlı nohut köftesi diye açıklayabiliriz. Bu üçüncü senemiz.
Ben sizi tanıyorum, denedim, çok da lezzetli.
Teşekkür ederiz. İster dürümde ister porsiyonda nohut köftesi yaptığımız şey.
Evet.
Kendimize ev yapımı soslarımız var. İşte tahin sos, harissa sos gibi. Ve bunu marul, domates, turşu gibi garnitürlerle dürüm yapıyoruz. Lezzetli, güzel.
Yani ben tatmıyorum. Bu programın özelliği diğer mesela lezzet diyorlar ya, hani tadıyorlar falan. Çünkü herkesin damak zevki ayrıdır.
Evet.
Ama mutlaka gelin tadın diyebilirim. Yani kendinize has falafel zaten, onu önceden test ettiğim için hani her yerin tabii lezzeti ayrı. Siz de burada iyi bir lezzet tutturmuş durumdasınız. 3 senede yani olmasaydı olmazdı yani, dile kolay.
Aynen. Dile kolay.
Buraya nereden gelinebilir?
Buraya meydanda Mavi Bar'ın yanından girip çıktığınızda biz sağ taraftayız. Uzun Çarşı'dan da geliniyor.
Aynen. O zaten bu sokağa bilinmesini istiyorum. Sokak projelerimiz var.
Evet, çok güzel.
Uzun sokağa girdiğiniz zaman, Barcelona barın arasına girdiğiniz zaman bu sokak gerçekten değeri bilinmesi ve Kaş'ta zaten aslında her sokak gezilmesi gereken bir yer. Kaş'a geldiğiniz zaman çok büyük bir şehir değil.
Evet.
Her sokağına girin. Çünkü bu sokağa girmezseniz falafelin tadını alamazsınız.
Evet.
Biz de sonradan üzgün kalırsınız ama sorun değil, Kaş'a gelmek için yine bir sebebiniz olur. Instagram hesabınız?
Var. Kaş Gurme Falafel.
Falafel. Kaş Rehberi, Kaş Radyo'yu takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.